Merhaba, bugün YouTuber'ların evlerinin ev vloglarını izleyeceğiz.
Merhaba, bugün
<laughs> Evlerinin ev vloglarını.
yani yeni evlerine bakacağız.
En son attıkları videolar bunlar. Daha da üstüne almışlarsa bilmiyoruz. Bizim gördüğümüz en sonki evleri bunlar.
İlk ev vlogunu izleyeceğimiz kişi Meryem Can. O zaman başlayalım mı?
Bu video ortasından başlıyoruz çünkü başta ev seçiyor.
Gerçekten bu kararı vermem çok zor oldu. Üzerine uzun süre düşündüm. Birçok arkadaşımın fikrini aldım. Ve arkadaşlar Bomonti'deki iki artı bir daireyi tutmaya karar verdim. Bu kararı birazcık duygusal verdiğimin farkındayım. Çünkü o eve girer girmez gerçekten aurasını hissettim. Enerjisi bana inanılmaz derecede geçti.
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Dışarıda kalmayın.
Hoş bulduk.
Buyurun.
iki artı bir mi burası ya?
Evimin kapılarını bugün ilk defa size açıyorum. Bu arada gerçek anlamda ilk defa evimin kapılarını size açtım. Çünkü ilk misafirimsiniz benim. Gördüğünüz gibi evden girdiğinizde sizi kocaman aydınlık bir salon karşılıyor.
Evde eşya yok. Bu yüzden ilk misafir.
Benim bu salonla ilgili en sevdiğim şey kesinlikle bu yer döşemeleri. Ama bence manzaraya da haksızlık edersem ayıp olur. Çok güzel güneş alıyor. Köşe daire olduğu için iki tarafı da boydan boya cam, görebildiğiniz kadar her yeri görüyorsunuz. Boğaz Köprüsü bir kere bizi bir selamlıyor. O tarafa geçtiğimizde gelin. Bu taraftansa zaten bütün İstanbul'u görüyorsunuz. Ben şuradan bizim ofisi görüyorum. Şu taraftan benim eski evimi görüyorum. Aynı zamanda burada sizi bir Haliç manzarası selamlıyor. Duvarları bu şekilde beton bırakmışlar. Tavanların da bir kısmı böyle. Ben bu tasarımı gerçekten çok seviyorum. Bence çok güzel gözüküyor. Eve çok güzel bir modern hava katıyor. Şimdi buraya uygun eşyalar almam gerekiyor haliyle. İsterseniz gelin diğer odalara geçelim. Bu taraftan ilerlediğinizde iki oda ve bir banyo sizi karşılıyor.
Salon bayağı büyük ama. Hı hı.
İlk odamız küçük oda diğer odaya göre nispeten.
Küçük oda.
Ben burayı bir giyinme odası yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi ben sürekli depolama alanım yetersiz diye şikayet edip duruyordum. Burayı boydan boya bir giyinme odası yapacağım. Ve böylelikle inşallah artık bu kıyafetlerin etrafa saçılması durumundan kurtulacağım diye ümit ediyorum. Aynı zamanda yine burada da boydan boya cam var. Çok güzel ışık alıyor. O yüzden güzel ayna storyleri olsun, güzel fotoğraflar olsun bu odada çekilecek. Bunu da haberini şimdiden verebilirim. Buradan gene Haliç'i görebiliyorsunuz. Burada günün bu saatinde ben de ilk defa bu evde bulunuyorum. Şu anda ışık gerçekten çok güzel. Yatak odasına gidelim.
Evet, yatak odasına geldik. Yatak odası benim şu andaki evime göre çok büyük.
Ha, bu oda daha büyük mü?
Benim yatak odam bu kadar büyük asla değildi. O yüzden burada da yine rahat edeceğimi düşünüyorum. iki artı bir bir daire ama odaları normal evlerin e, odalarına göre bence bir tık büyük. Burada da yine boydan boya camlar bizi karşılıyor.
Bir tık mı?
Gene güzel bir manzara bizi karşılıyor. Burada bir de ebeveyn banyomuz var. Şu anda elektrikler olmadığı için bu arada ışıkları açamıyorum ama eğer görebiliyorsanız, ki görebiliyorsunuzdur, ışığımız var yani burada. Şu bence güzel. Şuraya bir minik depolama alanı koymuşlar. Çok küçük gerçi ama hani yüz yıkama jellerinizi vesaire alır. Burası bu şekilde. Geniş bir banyo. Fakat şöyle bir negatifliği var bence. Çamaşır makinesini banyoya koyamıyorsunuz. Evet, burada bir yer daha var. Bir kapı daha var gördüğünüz gibi. Burası da bir diğer banyomuz. Misafir banyosu diyeceğim ama hayır, burası kedilerimin banyosu. Bugün kedilerim de geleceği için onların tuvaletini de çoktan getirdim ve buraya koydum. Evet, burada da fark ettiyseniz herhangi bir çamaşır makinesi veya kurutma makinesi için bir alan yok.
Şurayı açık bırakırsa kedi girer içine.
Karanlıkta konuşmayalım, gelin mutfağa geçelim. Mutfak hemen daire girişinin yanında. Bu arada burada böyle portmanto gibi tasarım dolaplar yapmışlar. Bunlar da beni kurtaracaktır en azından. Ayakkabılarımı, montlarımı bir şekilde buraya da koyacağım. Fazladan dolap her zaman iyidir. Burası da mutfağımız. Bu arada gerçekten bir sürü ev baktığımı zaten biliyorsunuz. Bu şekilde geniş bir mutfak bulabilmek çok zor. Şu anda bütün mutfakları neden bilmiyorum ama Amerikan mutfak olarak tasarlıyorlar. Tabii ki yer tasarrufu yapmak için büyük ihtimalle ama mutfak çok iyi. Burada hayal edebiliyorum yani kedilerimle yemek videoları çektiğimi keyifli bir şekilde. Buranın manzarası burada yine çok güzel. Sürekli manzara manzara diyorum ama bence keyifli bir manzarası var. Buradan çok daha rahat görüyorsunuz köprüyü. Pencereler bu kadar açılıyor. Bu yola çıkarken bir de ne demiştim hatırlıyor musunuz? Belirli çok katı kriterlerim var. Kesinlikle teras veya balkon istiyorum demiştim. Şu anda geldiğim nokta bu. İşte İstanbul'da ev arıyorsanız bu hale gelebiliyorsunuz. Burada yine bir fırınımız var. Mutfakta çok fazla dolap olması iyi bir şey bence.
Gir gir içine gir.
Oo, <laughs> şu an canlı canlı test ettik. Tak diye kapanacak zannettim. Şeyi varmış, güvenliği varmış bak. Yokmuş.
<laughs> Kır.
Oo. Okey. <laughs> Çok fazla şey yapmayalım. Evet, evimiz bu kadar arkadaşlar. Evimizi gezmemiz gördüğünüz gibi birazcık kısa sürdü. Çünkü minik bir ev, çok büyük bir ev değil. Fakat bana yetebileceğini düşünüyorum ben.
Çok büyük bir ev değil mi? Sadece salon bizim ev kadar.
Sizlere bu arada bu evin eşyalı turunu da tabii ki yaptıracağım.
Ya. <laughs> Sadece salon bizim ev kadar.
Kapanma sebebiyle henüz taşınma işlemlerine başlayamadım. Evde henüz hiç eşya yok ve evde yapılacak çok iş var. Ama Hıdrellez gecesi şans getireceğini düşündüğümden dolayı kedilerimle birlikte yeni evimde kalmaya karar verdim.
Evde henüz elektrik ve su açılmamıştı. Kedileri götüreceğim için evde temizlik yapmam gerekiyordu. Fakat bunlar beni yıldıramadı.
Oldum. Eşyalarımı kurayım, minderlerimi koyayım, yatağımı hazırlayayım. Sonra eve gidelim, kedilerimizi alalım.
Salonu mu?
Henüz koltuklarımız olmadığı için bununla idare edeceğiz. Gece burasının manzarası mükemmel olacak. Yatağımız hazır. Minimal bir yaşama alanı oluşturdum burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok minimal ama. <laughs> Bir oturup test edelim. Gelin yatağımızı isterseniz, rahat mı?
Sandalye getirse daha şey yapmaz mı? Rahat etmez mi?
Güneşlenmek için mükemmel bir...
Kedi.
Sözden tüy dökmüş yasucu. Gel bakalım seni de çıkaralım. Gel. Çık. Yeni evinize hoş geldiniz çocuklar. Yeni evimiz burası. Hadi benimseyin. Şu an kaçacak hiçbir yerleri de yok. Bu arada normalde yeni bir yere gittiklerinde özellikle Behlül çok stres oluyor. Direkt olarak yatağına...
Kaçacak bir yeri yok mu?
<laughs> Diğerinin yanına giriyor.
Emin misin?
İnanamıyorum ya. <laughs> Hadi çıkın ama. Hiç saklanacak delikleri yok dedim. Çantanın içerisine giriyorlar. Alışmaları birazcık zaman alacak. Özellikle e, eğer taşındıktan sonra
Daha hiç eşya yok evin içinde.
Evet.
buraya getirseydim eşyaların üzerinde kendi kokuları olduğu için çok daha rahat edeceklerdi. Ama bomboş bir yere getirdiğim için şu an iyice stres. Stres, anksiyete. Şu an hepsiyle baş etmeye çalışıyorlar. Aşkolar. Kardeşler korkudan birbirlerine sığındı ya. Birbirlerine sarılıyorlar resmen. <laughs> Arkadaşlar çıkabilirsiniz.
O ikisi oraya nasıl sığdı?
Hiç stres olacak bir şey yok.
Kedilerimin yeni evime tepkisi maalesef pek de pozitif olmadı ama zaten ben bunu bekliyordum.
Kediler sığmıyor.
Kediler bildiğiniz gibi sahiplerine değil daha çok evlerine bağlanan hayvanlar, evlerini
Kedi ne yapıyor?
Geziyor, ne yapacak evin?
sahipleniyorlar. O nedenle farklı bir ortama gittiklerinde aşırı geriliyorlar.
Yusuf, polis geldi. Bu manzara beni büyüledi bakın. Çok güzel. Karşı apartmanın da içerisinde görüyorum.
Meryem Can evi e, aldığı gibi çekmiş videoyu. Bu yüzden dizaynla, dekorasyonuyla ilgili pek konuşamadık. Yalnız biri e, yalnız yaşıyor kedileriyle. Yani ben de o yaşa geldiğimde tek başıma da olsam o ev yeterli, güzel bir ev yaşamak isterdim. Sen?
Ben de isterdim.
Ee, bir sonraki hafta başka bir YouTuber'ın evine bakacağız. Dediğim gibi Meryem Can'ın evine bir pek bir yorum yapamadık.
Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Ee, bir sonraki pazar gelecek videomuzu da merak ediyorsanız e, abone olduktan sonra zil butonundan e, bildirimlerimizi açabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın, bizi takipte kalın. Like'ını unutmayın.
Söyledim.